<laughs> Ya niye indirmedi bizi, unuttu burada. Arkadaşlar gerçekten bizi unuttu ve bir tur daha. Ben de şaka yapıyordum kız kardeşime. Bak şimdi bizi unutur falan diye gerçekten unuttu. <laughs> Ve gerçekten kız kardeşim çok korkuyor.
Ses. Bir, biz burada kaldık. Biz.
Ayşenur şu anda da tepede durdu. Ya burada unutursa bizi. <laughs>
Bir de gerçekten
Yalnız Ayşenur, Öykü'nün korkmayıp senin korkman.
<laughs> yükseklik korkum vardı.
Bence hızlı trene binelim seninle. Belki durur kalbin yanlışlıkla falan.
Ay ya.
Bak bak şimdi birden bırakacak.
Yok, yalan söyleme. Yalan söylüyor.
on,
Yalan mı söylüyor Öykü?
Evet. Senin an, senin
Korkuyorum.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve başlamadı.
anma. Dört. Bir.
Neyse bu kadar yeterdi adrenalin. <laughs> Öykü mutlu musun? Bu ne güzellik be. Gerçekten bizi şimdi de burada mı unuttular? <laughs>
Kalkma ucundan.
Değil esve yani, esve yani, murra murra. Hadi Öykü oyna. Hadi oyna. <laughs> Ya İniyoruz Ayşenur.
İniyoruz. Anne ben buna bineceğim.